Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bugün FENERBAHÇE Beko'yu konuşacağız. FENERBAHÇE Beko maçlarında giydiğim o klasik tişörtümü giydim. Uzun zamandır basketbol konuşmuyoruz. Basketbol izlemeye de vaktim olmuyor çok fazla. Çünkü lig gündemi çok yoğun ama hazır milli maç arası denk gelmişken FENERBAHÇE bu hafta iki maçlık bir periyottaydı. Olimpia Milano'ya mağlup oldu 77-76 ama ondan önceki Barcelona maçını başından sonuna kadar izlemiştim. Bir önceki Real Madrid maçını izlemiştim. Bir de ayrıca izlediğim bir maç daha vardı. Evet, Panathinaikos deplasmanındaki 74-63 olması lazım. O maçı, mağlup olduğu maçı izlemiştim. Ve öyle veya böyle uzaktan yakından takip etmeye çalışıyoruz FENERBAHÇE Beko'yu. Çünkü eskisi gibi değil. Yani eskiler evet gerçekten <laughs> çok güzeldi. Çok görkemliydi ama eskiler eskiler eskide kaldı. Şimdi farklı bir hikaye yazıyor FENERBAHÇE ve özellikle Itoudis gittikten sonra Sarunas Hoca ile beraber, koçla beraber biraz daha agresif bir oyun oynamaya çalıştığını görüyoruz. Ve şu an çok bir şey kalmadı. Yani 3 tane maç kaldı ve FENERBAHÇE şu an potada Final Four amacı var ve şampiyonluk istiyor ve ben Sarunas Jasikevicius'un geldikten sonra Fenerbahçe'nin biraz daha doğru bir oyun oynadığını düşünüyorum. Genel anlamda bu sezonu ve Fenerbahçe'nin neyi doğru neyi yanlış yaptığı konusunda biraz konuşmak istiyorum sizlerle beraber. Keyifli bir video olacaktır. Ben bayağıdır paslandım yani basketbol konusunda. <laughs> Normalde çok daha fazla takip ediyordum. Ama kanala başladıktan sonra hatta ilk dönemlerde de çekmiştik basketbol Euroleague videolarını ama izleme olayını çok başaramadığım için <laughs> bu dönemlerde çok uzak kaldık FENERBAHÇE Beko'dan ama bu süreçten sonra artık yavaş yavaş biraz daha yakınlaşacağız. FENERBAHÇE Beko'nun bu Final Four'da ciddi işler başarabileceğini düşünüyorum. Nereden başlayalım? Evet. Şimdi kadro kalitesi gerçekten düşüktü. Yani şampiyon olduğu senenin ardından Fenerbahçe'nin kadro kalitesi o şampiyon olduğu seneye baktığınız zaman çok ciddi bir düşüşü vardı. Neden? Ümit vaat eden işte Tarık Biberovic gibi oyunculara çok daha fazla bel bağlandı. Yani yavaş yavaş takıma monte edilmesi gereken oyuncular, işte Yam Madar bunlardan bir tanesi, 23 yaşında gencecik çocuk ama doğru süreleri verirseniz eğer ona, görüyorsunuz ki Real Madrid maçını size kazandırıyor son saniyede. Bu tarz Itoudis tarzı hocaların biraz daha işte tamam şampiyon hoca, Euroleague'de ciddi işler başarmış, en iyi hocalar sıralamasına bana göre ilk 5'i yazarım. Fenerbahçe'nin hala Bu kadar başarısız geçen 3-4 sezonun ardından sürekli bu hocaların gelmesi Fenerbahçe için çok güzel. Ama Jasikevicius'la aralarında gerçekten ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum. Sarunas'ın biraz daha agresif oynattığını düşünüyorum. Biraz daha skorlu maçları oynattığını düşünüyorum ki bu zaten rakamlara da yansımış yani. Kolay kolay işte Žalgiris deplasmanı mağlup olunan maç, sonra Bologna'yı yenmiş. Asvel'i gitmiş orada yenmiş ve sonrasında gelen süreçte sayı ortalaması cidden yükselmiş Fenerbahçe'nin. Sadece işte Milano maçı biraz daha işte 77-76, yani 70'lerde kalmış. Normalde 80 ve 80'in üzerine çıkan bir rakam ortalaması var zaten Fenerbahçe'nin. Ama şu anki kadroya baktığım zaman şampiyon olan kadro üzerinde şunu söyleyebilirim. Geçen gün bir tanesi sormuş neden Euroleague çekmiyorsun diye. Ve sorduğu soru şu. Şampiyon olan kadro ile şu anki kadro arasında en büyük fark ne? Arkadaşlar, o kadroda herkes Avenger'dı. Yani işte Hulk bir yerden gidiyordu, Kaptan Amerika bir yerden, Iron Man uçuyordu falan filan. Gerçekten mükemmel bir kadro vardı. Ve bu kadro size bir oyun ezberi vaat ediyordu. Obradovic'in yaptığı en iyi şey buydu. Bir oyun ezberi vardı Fenerbahçe'nin. Bu oyun ezberi, bir oyun ezberinden kastım yani 2-3 tane, hatta belki 4-5 tane oyun planı vardı ve her oyuncuya göre, her oyuncuyla beraber oynayabileceğiniz bir oyun planıydı bu. Bu da her takıma diş geçirmenize katkı sağlıyordu. Şimdi bakıyorum Fenerbahçe bugün puan tablosundaki rakiplerinden bahsediyorum. Real Madrid, Anadolu Efes, onun haricinde Monaco, Barcelona, Olympiakos ve Fenerbahçe ilk 6 sıra. Bunların çoğuna diş geçirmişsiniz. Yani işte Real Madrid'i yenmeniz yetiyor zaten. Bana göre bu ligin en baba iki takımlarından bir tanesidir Fenerbahçe ve Real Madrid. Hatta derbi haline gelmeye başladı. Şimdi Real Madrid'e iki maçta diş geçiriyorsan eğer bazı şeyler biraz daha kolaylaşıyor. İşte Monaco, Barcelona'yı geçen maç kazandın. Çok da zor bir maç olmadı aslında. İşte 3. periyottan itibaren rakibi üzerine daha fazla çekmeye başlamıştı ama bir şekilde hallediyorsunuz. Sonra Olympiakos maçları nitekim aynı şekilde. Fenerbahçe bu 5 rakibine de hazır öyle veya böyle diş geçirmişken bu sezon şampiyonluğa yakın olduğunu düşünüyorum ben. En son Real Madrid maçında kadrolara bakıyorum. Real Madrid'in bütün kadrosu hemen hemen aynı. Yani biz bir 8-9 yıldır, hatta belki de 10 yıldır bir Real Madrid izliyoruz ve bugün baktığımda benim o zamanki Real Madrid kadrosunda saydığım çoğu isim hala Real Madrid'de. Bu turnuvayı gerçekten çok önemsiyorlar. Ben biraz Real Madrid'i örnek olarak vermek istiyorum. Jesus Mateo geldikten sonra işte Real Madrid biraz daha Bir düşüşe geçer mi? Sıkıntı yaşar mı diye düşünmeden edemedik. Ama bugün bakıyorum, ben özellikle hatırladığım, saydığım isimler arasında Alberto Abalde, Dzanan Musa, Fabian Causeur, Campazzo, Gabriel Deck, Yabusele, onun haricinde Mario Hezonja, Rudy. Ya Rudy hala oynuyor arkadaşlar ya. Hala sahanın neresinden olursa olsun üçlük isabeti çok yüksek bir oyuncu. Ben Real Madrid'de en fazla beğendiğim oyunculardan bir tanesi Sergio Llull aynı şekilde. Vincent Poirier, Walter Tavares, bu isimler artık gerçekten o kadar bilinen ve ne yapacağı, ne vereceği belli olan oyuncular ki ve bu turnuvayı ne kadar önemsediklerinin de bir göstergesi aslında bu, değil mi? Yani Sergio Llull haricinde herhangi bir oyuncuya bu kadro içerisinde Real Madrid'de teklif gösterip istediği paranın bir fazlasını verip alamayacağınız bir oyuncu yok. Ama onlar da farkındalar. Yani burası Real Madrid. Her sezon biz Euroleague kupasını kazanabiliriz. Bu mantık gerçekten güzel bir mantık. Ben Tavares'in de Poirier'in de özellikle onun haricinde Yabusele'nin çok kötü bir performans olduğunu düşünmüyorum. Yabusele 39 tane maça çıkmış. Gabriel Deck hala yaşı da çok fazla yok sanırım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Real Madrid'in çok muhtemelin üzerinde verim aldığı oyunculardan bir tanesi. Yani kısa forvet 29 yaşında. Kaç yıl sezondur da Real Madrid'de oynuyor. Şöyle bir bakıyorum. 2018'den beri Real Madrid'de oynayan bir oyuncu. Şimdi oyuncuları elinizden oyuncuları kaybetmezseniz eğer böyle sıkıntılar yaşamıyorsunuz. Fenerbahçe bunun sıkıntısını çok yaşadı. Yani gidenlerin yeri doğru düzgün dolmadı. Bunun sıkıntısını yaşadınız. Şimdi bu seneye bakıyorum. Özellikle Tyler Dorsey'nin gerçekten kendi performansında olduğu, bildiğimiz Tyler Dorsey gibi oynadığı bir senaryoda Fenerbahçe çok daha kolaylaştırabilirdi bu işi. İşte bazı maçları çok daha rahat kazanabilirdiniz ama yine de bir kadro ezberinin, yani şampiyonluk hedefleyen bir takımın kadro ezberinin yavaş yavaş oluştuğunu düşünüyorum. Itoudis'e buradan teşekkür etmemiz gerekir. Yani Sarunas Hoca ile beraber biraz daha işte agresif bir oyun, biraz daha maçı kazanmaya yönelik hamleler, keskin oyun hatları, bunları görebiliriz. Ama Tyler Dorsey'i ikna etmekte gerçekten çok zorlandı Fenerbahçe. Yani oynayıp oynamama durumu kritik, çok rakamlarını iyi olarak görmüyorum. İşte Melih Mahmutoğlu'nu genelde e, ligde değerlendiren bir Fenerbahçe vardı. Sonra yavaş yavaş işte Euro Lig'de daha fazla süre almaya başladı. Ve şu an bakıyorum gençlere mesela Yam Madar, Şehmus Hazer, onun haricinde Bir kişi daha var. Tarık Biberovic. Aynen öyle. Bu oyunculardan doğru şekilde yararlanmak çok önemli Fenerbahçe için. Yani işte Yam Madar'ın çözdüğü bir tane daha maç var. Real Madrid maçı haricinde. Onun haricinde genelde zaten oynayan oyuncular belli. Yani işte Dyshawn Pierre oynuyor. Jonathan Motley, Marko Guduric, Nick Calathes, Nigel Hayes-Davis, Scott Wilbekin, Sertaç Şanlı, Tyler Dorsey. Dediğim gibi yani bu oyuncular üzerinde dönen bir Fenerbahçe var ve bu isimlere baktığım zaman hiçbiri de kötü isimler değil. Yani bu takım sizi şampiyonluğa ulaştırabilir. Gerçekten ulaştırabilir. Bugün Amine Noua, pardon, onu saymayı unuttum genç ekipte. Onun da 27 yaşında bu arada. Çok da genç bir statüye girdiğini düşünmüyorum ama işte Asvel'de oynamış. Fransa'da birkaç tane takımda oynamış. Bir ara bir Amerika'ya gitmiş. Sonra Fenerbahçe'ye gelmiş. Sayı istatistiği aldığı dakikaya göre fena değil ama Fenerbahçe'nin dediğim gibi arkadan gelen oyunculara çok ihtiyacı var bu süreçte. Çünkü Final Four başladıktan sonra biraz daha sert maçlar oynamaya başlayacaksınız ve psikolojik olarak da orayı kaldırabilecek oyuncularla oynamanız gerekiyor. Ben dediğim gibi bu kadrodan gerçekten ciddi işler bekliyorum. Scottie Wilbekin'e ayrı bir hayranım zaten. Yani ne zaman basketbol konuşsak, ne zaman Fenerbahçe Beko'yu konuşsak ben her zaman Wilbekin'e olan hayranlığımı söylemişimdir. Biraz daha takımın yaramaz çocuğu tarzı oyuncuların gerekli olduğunu düşünürüm ben EuroLeague'de. İşte Mike James örneğini verebilirim bunlara. Onun haricinde işte Tyler Dorsey biraz daha yıldız statüsüne giriyor bana göre. Yani Tyler Dorsey, Scott Wilbekin ikilisini kapıştırmak istemem. İkisinin arasında bir kıyas yapmak istemem ama Tyler Dorsey'nin biraz daha ikna edilmesi zor. Ama eğer ikna ederseniz çok ciddi katkı alıyorsunuz. Yani ortalama 10 sayıyla oynamış. 2 rebound almış ve 1.6 yani asist durumunda çok bir katkı veremediğini görüyoruz Fenerbahçe'ye. Eğer bu durumu da çözerse eğer Jasikevicius gerçekten favori duruma geçer. Şu an Fenerbahçe'nin dediğim gibi şöyle bir son maçlarına da bir bakmak istiyorum. Alba Berlin'le oynayacak bu ayın 29'unda. Sonra bir dahaki ay 2 hafta içerisinde 2 tane maç var. Biri evde Anadolu Efes'le, diğeri de Olympiakos. Yani 3 tane maçın ikisini evde oynayacak Fenerbahçe Beko. Bu bir avantaj. Eğer Anadolu Efes karşısında kazanırsa çok da fazla sıkıntıya düşeceğini düşünmüyorum ben. Anadolu Efes maçı biraz kritik geçebilir Fenerbahçe için. Anadolu Efes'teki son duruma da şöyle bir bakmak istiyorum. Yani Shane Larkin'in yine aynı şekilde Tibor Pleiss, Will Clyburn, ya Will Clyburn, Scott Wilbekin ikilisi benim çok benzettiğim oyuncu ikililerinden bir tanesi mesela. Onun haricinde Rodrigue Beaubois aynı şekilde çok severim. Ertan Gazi'nin biraz daha işleri yoluna koyması, Elya Bryant'ın özellikle şu 2 sene öncesine kadar çok ciddi eleştiri aldığını biliyorduk. Onun haricinde de şu an çok hatırladığım bir oyuncu yok. Yani işte Justus Hollatz gelmiş, Mike Daum gelmiş. Anadolu Efes'i çok da fazla izleme fırsatım olmadı. Ama genel anlamda onların da biraz daha toparlanma evresine geçmesini bir dahaki sezon yeni transferlerle beraber bekliyorum diyebilirim. Şu anki puan durumunda Real Madrid dediğim gibi yani birinci sıraya artık buralara ambargo koydular. 50 puan. Peşine Panathinaikos var. E, ya Monaco örneğini, Monaco 3. sırada bu arada da Monaco örneğini bu yüzden veriyorum. Yani ben takım ezberi ve aynı kişilerle oynamak, eldeki mükemmel kadroyu kaybetmeme durumunu şampiyonluk için çok gerekli bir durum olarak görüyorum. Bakın şimdi Monaco kadrosunda size yıllardır isimlerini duyduğumuz isimleri saymaya başlayayım. Alpha Diallo 1, Dante Hall 2, Elie Okobo 3, John Brown 4, Jordan Lloyd 5, onun haricinde Mike James 6, Petr Cornelie var 7. Yani ve hoca da aynı bu arada. Hoca da kolay kolay gidecek gibi durmuyor Sasha Obradovic. Ve bu tarz bir düzeni yakaladığınız zaman aslında her sezon şampiyonluğa oynuyorsunuz. Fenerbahçe'nin işte hangi maçta o? Bologna maçı olması lazım. Pardon, Baskonya maçında geçen sezon galiba yarıştan koptuğu bir maçtı. Baskonya'dan ciddi bir fark yemişti. Sonra da yarıştan kopmuştu. İşte Euroleague'in altında kalmıştı maalesef. Final Four'un altında kalmıştı. Bu tarz takımlar gerçekten ezberi olması gereken takımlar. Barcelona'nın mesela 2 sene önceki ambargo koyuşunu hepimiz hatırlıyoruz. Şu anki kadrosuna bakıyorum. Şöyle çok hatırladığım bir isim yok. İşte Jan Vesely orada. Bizim Nikola Kalinic orada. Onun haricinde Hernangomez orada. Ve hocası da değişti bu arada. Yani hocanın <laughs> Fenerbahçe maçındaki performansını ben çok yetersiz buldum. Tabii 3. periyottan itibaren biraz daha Fenerbahçe'nin üzerine gelmeye çalıştı ama Barcelona için yeterli bir hoca olduğunu düşünmüyorum ben. Fenerbahçe bu fikstürden en iyi şekilde çıkacaktır. Ama dediğim gibi yani Tyler Dorsey bir oyuncudan fazlası anlamına gelebilir size. Genç oyuncularınızdan da ne kadar katkı alabilirseniz o kadar iyi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Sizce Fenerbahçe Euroleague'i bu sene nerede tamamlar? Nereye kadar ilerler? Şampiyonluğu alır mı? Mutlaka yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Dediğim gibi basketbol konuşmayalı çok oldu ve biraz da konudan konuya atlar gibi olduk ama artık Fenerbahçe Beko maçlarını burada 3. devrede hep beraber yorumlayacağız. Maçları kaçırmayacağız arkadaşlar. Videolara ağırlık verdik ve ne yapsak ne yapsak Fenerbahçe Beko'ya geri dönmek istedik. Biraz ben de ısınmam gerekiyor. İşte geriye dönük Takımları biraz daha incelemem gerekiyor. Maçlarını izlemem gerekiyor. Sonra daha keyifli bilgi verdiğimiz, biraz daha teknik taktik konuşabildiğimiz videolara geçebiliriz en azından birkaç hafta içinde diyelim ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.